Arkadaşlar merhaba. Öncelikle herkese iyi günler. AliExpress üzerinden almış olduğum Teclast M50 Pro tabletin açılış videosunu çekiyorum. Beraber açıyoruz ki ne olduğunu beraber görelim. Şunu hiç sevmiyorum böyle ama. Evet, şu kağıtlar burada dursun. Şöyle güzel. Şunlar işe yarıyor. Devamlı kullanıyorum ben bunları. Kargo gönderirken şu bu. Haydi bismillah. Evet. Bu ikinci Teclast M50 Pro. Gümrükten geçti sıkıntı yaşamadan. Bakıyoruz. Evet. Cihazımız burada. Şöyle bakalım. Çift kameralı. Şöyle yakınlaştırayım biraz daha. Ekran burada. Ben de buradayım. Şunu açış yapayım. Şuradan. O açılsın. O açılsın. Ben şu şeylere bakalım. O açılsın arka tarafta. Burada ne var buna bakalım. Kılıf var. Kılıf. Teclast'ın orijinal kendi kılıfı. Kablo koymuşlar bir tane. Diğerlerinde ikişer taneydi bak. Kabloları almışlar. Kablo koymamışlar bu sefer. Ha, diğerlerinde öbüründe iki taneydi. Şimdi şöyle açılış yapalım. Şuradan öbür, bu nedir? Ha, Türkçe vardır ki var. Türkçe var. Türkiye. Tamam. Başlatıyoruz. Mobil ağa atlayalım. Wi-Fi. Bunu Açılsın bakalım. İki tane hoparlör bu aşağıda var. İki tane hoparlör bu aşağıda var. Tabi onda mikrofon da vardır. Ses açma ve güç tuşları burada. Şurada mikrofon galiba. Ondan sonra sim kart girişi de burada. Telefon hazırlanıyormuş. Hazırlansın bakalım. Kuruluyor. Bu arada şuna bakalım kaliteli mi değil mi diye de. İnsan bir tane kırılmaz koyar ya. Bu da ortalama plastik. Bu kaliteli, güzel. İş görür. İnsan dediğim gibi bir tane koruyucu, ekran koruyucusu koyardı. Koymamışlar. Öbüründe iki kablo vardı. Bunda bir kablo var. Bir tane Type-C, öbür tarafı da, öbüründe de USB Type-C'ydi. Bunda bir tane koymuşlar. O kadar. Demek ki düşürebildikleri kadar da düşürmüşler. Durum bu. Şu açılıyor. Buraları keserim inşallah. Kesebilirim çünkü amatör bir video bu. Sonuçta devamlı bu işi yapmıyoruz. Bu işin zevk alanıyız. Tablet hobim var. Bunu da açılışı biraz. Bunu da atlıyorum. En azından bir açılsın da. Bakalım nedir. Tamam, kabul edelim ama kabul ettiğimiz zaman da bunu da atla diyecektik keşke deseydik. Neyse. Şöyle yapayım da atla diyebiliyoruz mu? Yok. Hı. Pin mi?
Ha, tamamdır. Tablet bu şekilde açıldı. Şu ekranını parlatayım. Şöyle ekran güzel arkadaşlar. Ondan sonra şu ayarlardan şu şeylere bakalım tablet hakkında. Sim kart girişleri. Bunları geç. Başka şurada nereye girecektik? Şu tablet hakkında sistemine bakalım. Bu Android bilgileri nerede yazıyor ya? Neyse, M50 Pro Android sürümü 13. Şöyle. Onu sonra durum bu.